Zeytinyağının kimyasına olumlu ya da olumsuz nasıl bir etkiye sahiptir yani bu filtrasyon süreci?
Evet.
Evet, devir döndü diyeceğim. Benim sorduğum soruları bana sormaya başladınız.
Evet.
<chuckles> Bunu ben size sınavda soruyordum aslında.
<laughs> Değil mi?
Başlıyoruz herhalde.
Başladık bile.
<chuckles> Tamam. Peki. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bir zahmetli bir yolculuğa çıktık. Bu yolculukta sizi de misafir etmekten çok mutluyuz. Çok keyif alacağız.
Bir de bizim bölümümüzün bir özelliği var. Öğrencilerimiz genelde üretici, zeytini olan kişiler ve daha iyisini nasıl yapabilirim kaygısıyla ve o hevesle bölümü tercih eden öğrenciler olduğu için aslında öğrenci demeyelim, dediğim gibi meslektaşım diyelim.
Evet.
Meslektaş.
Siz de aynı şeyi düşünüyor musunuz?
Yok.
Ben de sizi sorayım.
Yok, kesinlikle.
Bir eski öğretmeninizle, hocanızla birlikte olmak ve sohbet etmek.
Heh. <chuckles> Yok, kesinlikle katılıyorum. Zaten hani benim kendi tırnak içinde profesyonel hayatımda diyeyim okuldan sonraki.
Evet.
Çünkü o zamana kadar gerçekten amatördüm ben.
Okulun faydası şu, tek okula gelenler değil, yani dededen atadan yapan bir sürü insan var ya bölgemizde.
Tabii.
Şimdi bunların yaptıklarının her şey de yanlış değil. Mesela okulda çok çelişen bilgiler var, çok yanlış yaptıklarını fark ettiğimiz şeyler var. Bizim önceden yanlış yaptığımız şeyler var. Biz yine hoca bize ver, bilgileri verecek. Biz gideceğiz zeytinliğimize. Ha Tuba Hoca böyle böyle demişti. Ha ben de tam öyle olmuyor ama demek ki böyle oluyor benim yerimde diye kendi...
Yorumlama kabiliyeti katacak size.
Evet.
Sizin döneminizde anlattığımız bazı konuları şimdiki dönemde değiştiriyoruz ya da değiştirmemiz
Doğrudur.
Güzel tarafı bu.
gerekiyor. Çünkü teknoloji gelişiyor, bilim gelişiyor, yeni yayınlar çıkıyor. Diyoruz ki o öyle değilmiş, böyleymiş
Hı hı.
Hı hı.
aslında.
Hı hı.
Yaşamaktan vazgeçmiyor zeytin ağacı ama insanlar zeytin ağacından vazgeçerlerse işte o zaman tehlikeli bir boyut var.